Ankara'nın Simgesel Değerleri Dijital Sergisi, N F T açılıyor. Türkiye'de bir ilk, kentin simgesel değerleri N F T ile tanıtımı yapılacak. İnternet Medya ve Bilişim Federasyonu'nun, İ M F, Hacı Bayram Veli Üniversitesi İletişim Fakültesi İşbirliği ile Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından açılan Gelecek Gençlerin Kültür Endüstrisi Destek Programı kapsamında yürüttüğü Gençler Dijital Kültür Endüstrisi Sektörüne Giriyor projesi son faaliyetine hazırlanıyor. on bir Ağustos Perşembe günü saat on dörtte Ankara Kent Konseyi binasında gerçekleştirilecek programda N F T'lerin dijital sergisinin yanında projeyi anlatan belgesel filmin galası da yapılacak. İ M F Genel Başkanı Doktor Süleyman Basa tanıtıma katkı olacak. Proje hakkında değerlendirmelerde bulunan İ M F Genel Başkanı Doktor Süleyman Basa, İ M F olarak bizim en çok önemsediğimiz konulardan birisi yerli içerik oluşturulması. Yeni bir YouTube yapmak çok zor olabilir ama siz yerli içerik üretirseniz, bu platformları en verimli şekilde kullanmış olursunuz. Bu sebeple projemizde beş bin yıllık bir mazisi olan Ankara'nın yüzdeğerinin N F T'sini yapmayı hedefledik. Projemiz kapsamında eğitimlere katılan gençlerimiz bu N F T'leri ürettiler, şimdi projemizin son faaliyeti olarak dijital sergisini gerçekleştireceğiz dedi. Kültür endüstrisinin son yıllarda yaşadığı dönüşümün dijital alana kayması klasik yaklaşımların değer kaybetmesine neden oldu. Gençlerin kültür endüstrisinin bu yeni ve bilişime dayalı ekosisteme dahil olması için belli başlı dinamiklerin yaygınlaştırılması gerekti. Spordan sanata birçok alanı etkileyen kültür endüstrisinin dijitalleşmesi dijital telifin, dijital kültürün, dijital sergilerin ve en nihayetinde dijital ürünün değerini arttırdı. Gençlerin bu ekosisteme dahil olması için söz konusu yeni alanlarda bilgi ve becerilerini geliştirmesi ülkemizin katma değer üretimi konusunda önemli bir adım olarak ön plana çıkıyor. Ankara'nın simgeleri hazırlandı. Projenin somut çıktılarından biri olan Ankara'nın yüzdeğerinin N F T'si, projeye katılımcı gençler tarafından yapıldı. Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nden Millet Kütüphanesi'ne, Anıtkabir'den Atakule'ye kadar birçok değerin N F T'sinin yapıldığı proje kapsamında gerçekleştirilecek dijital sergi ile Türkiye'de ilk defa dijital olarak il tanıtımı gerçekleştirilmiş olacak.
İnternet Medya ve Bilişim Federasyonu, İ M F, ülkemizin küresel çapta değer üretim modelleri ve katma değer üretme yolunda attığı tüm adımların desteklenmesine yönelik faaliyetlerine devam ediyor. Çağın dijitalleştiği bir atmosferde İ M F, üzerine düşen sorumluluğu yerine getirerek bu alanda çalışan sivil toplum kuruluşlarına liderlik ederken aynı zamanda kendini de geliştirerek zamanın ruhuna uygun dönüşümler gerçekleştiriyor. Kültür Turizm Bakanlığı'nın destekleri ile gerçekleşen Gençler Dijital Kültür Endüstrisine Giriyor projesi ile yüz gencin dijital sanat üretimi gerçekleştirmesine ve bu ürünlerin dijital dünyada pazar bulmasına vesile oldu. İ M F, yüz gencin N F T üretimi konusunda elde ettiği yetkinlikle farklı alanlarda katma değer üretilmesinin yanında bilişim alanında uzmanlaşan gençliğin öncüsü konumundadır. Bu proje kapsamında ilk defa bir başkentin maddi ve manevi unsurlarının N F T'si yapılarak dijital dünyada başkent Ankara'nın simgesel değerlerine alan açmış olundu.